Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Roblox arkadaşlar, efsane bir oyuna karşılayım arkadaşlar ve gerçekten inanılmaz bir oyun arkadaşlar, gördüm. İnanamadım arkadaşlar, inanamadım abi. Gerçekten efsane ve arkadaşlar oyun bugün çıkmış, daha yeni arkadaşlar. Oyun yeni çıktı ve abi inanılmaz arkadaşlar. Harbiden hani böyle şaşırdım yani. Birazdan arkadaşlar oyuna gireceğiz. Ben böyle arkadaşlar bunun böyle trailer'ı falan filan vardı. Onu izledim böyle direkt abi gaza geldim. Direkt yardırdım yani. Şu anda arkadaşlar ilk oyun olacak benim de. Direkt play diyorum. Hiçbir şekilde şeyleri incelemiyorum. Buradan direkt deploy abim. Aha. Abi şu anda herkes tek mi acaba? Yo, takımlıyız. Maviler ve capture'lar. Şu anda herhalde bir şunu itekliyoruz herhalde. İtekliyor muyuz bunu? Ha vallahi itekliyorum. Oğlum adam vardı. Oğlum sen ne ayaksın lan? Vallahi yok ettim. Abi çok değişik oyun arkadaşlar. Gerçekten inanılmaz değişik bir oyun yani. Çok farklı. Abi şu grafikler, şu şey abi inanılmaz, çok güzel. Şu anda harbi gaza geldim ha. Q-Clash arkadaşlar oyunun ismi ve abi vallahi gaza geldim arkadaşlar. Bu arada bir Steam'deki birkaç oyuna tanıdık ya. Abi elektrikler falan filan. <laughs> İtekleyin beyler, itekleyin. Vallahi yok edeceğiz. Bir dakika, başka silah var mı benim? Bu arada arkadaşlar ben bir dakika V'le şey, hello. Hello. Adam lan. Lan vurun şunu. Vurun şunu, gözünü seveyim, adam yanımızda. Abi şunu sen bir öl bakayım oğlum. T ile sprey atabiliyormuşuz. Aa, <laughs> bir dakika ne? Aa, abi çok oha. Abi nasıl, baksanıza karakterime. Abi çok güzel. Hey ne? Ha, hey ile aynen şeyleri yapıyor böyle. Bildiri falan filan şey yapıyor. Abi arabayı iteklememiz lazım oğlum. Arabayı siz ne yapıyorsunuz? Arkadaşlar arabayı bunlar durduruyor ve bir... Abi yok oldum ya. Arabayı arkadaşlar iteklemeye çalışıyoruz. Hani Clasher'ı savaşçı değiştirebiliyoruz. Abi. Elindeki silah benim en sevdiğim silah revolver arkadaşlar. Altı patlar. Kaç para bu ya? Buy diyelim. 3000 gems mi? Gems ne kadarmış? Oha çok pahalı. O zaman ne yapıyoruz abim? 5000 gems satın alıyoruz. <laughs> Abim. Vallahi aa! Vallahi aldım. Daha oyunu yeni girdim. Satın aldım abi. Ben kafayı mı yedim? Gözünü seveyim. Niye satın aldım? Uyuz oldum şu anda. Vallahi uyuz oldum. Decker alsam mı acaba ya? Arkadaşlar bunun karakter skinlerini vesaire de değiştirebiliyormuşuz arkadaşlar. Bir dakika şuna tıklasam almaz değil mi direkt? Yani almıyor. Sadece tipi aynen. Bunu değiştirebiliyormuşuz. Şu anda arkadaşlar bir oyun şeyle marketini inceleyelim. Bu da arkadaşlar bizim böyle bir şey var mı? Bu da ikili tabancalıymış. Weapon kiti falan varmış. Bunda arkadaşlar silahları böyle bu taramalı. Burada şeyleri falan filan değiştirebiliyoruz. Çok güzel aslında ya. Aynen şey yapabiliyoruz bu şekilde. Ondan sonra bu de altı patlarcı abi. Bizim arkadaşlar işimiz bu adam. Alıyorum da bunu. Vallahi arkadaşlar bunu alıyorum. Vallahi 3000 bir dakika başka birini alabiliriz. Şöyle bakalım şunlara da vallahi daha hiçbirine bakmadık ha. O böyle bu adama o şövalye olabiliyoruz aslında abi.
Abi vallahi arkadaşlar bu arada harbiden deli bir like patlaması bekliyorum ya. Vallahi arkadaşlar harbiden deli bir like patlaması bekliyorum. Bu ne? Premium kutu diyor. %45 rare extra mission %10 diyor. Söyleyemiyorum bile yani. Open bu ne? %1 şeymiş. %100 uncommon. %1 şey bu en iyisi. Premium bu ne kadarmış abi? 750 gems. Aa, alsam mı ya? Öncelikle şu karakteri ben alayım arkadaşlar. Şunu vallahi çok beğendim ya. Vallahi çok beğendim abi. Hiç düşünmeden aldım. Revolver'cı arkadaşlar aynen. Direkt burada revolver şeyi var. Sağ tıka basınca rapid fire yapıyorum. Shift'le smoke bomba alıp saklanıyoruz arkadaşlar. Görünmez oluyoruz. Q'la da yakındaki düşmanların silahlarını vesaire sanırsam dezaktif ediyoruz. Yani silahlarını kullanamıyorlar sanırsam. Aldım gittim. Vallahi aldım gitti. Şimdi arkadaşlar ben şu karakterimi düzeyim. Daha sonrasında o kutu olayına bakalım. Atkı rengi değişiyor. Oo. Abi Enforcer. Enforcer diyorum, başka bir şey demiyorum şu anda. Godfather. Abi çok güzel ya. Kutu galiba arkadaşlar yalan oldu şu anda. Ben bunu gördükten, şunu gördükten sonra vallahi bunu da aldım. Vallahi aldım. Abi efsane oldu. Vallahi arkadaşlar harbiden deli like patlaması bekliyorum. Sizin için aldım arkadaşlar. Ve ben de biraz merak ettim yani. Ben de bayağı bir o silahın şeyini de değiştirebiliriz. Neyse bunlar sonra. Şimdi abi biz bir artık bir deploylayalım. Abi. Oğlum ne ayaksınız lan? Şöyle bir arkadaşlar bir dans edelim. GL. Cloak dışarı çıktım. %7 başka bir oyundayız şu anda. Yo, itekliyoruz tamam. Abi çok iyi, şuna baksanıza. İnanılmaz ya, bir dakika. Abi çok güzel ya. Vallahi arkadaşlar şu anda gaza geldim. Şöyle bakın. Aa, direkt 6 mermi birden ateş ediyor. Dırır diye 6 mermiyi birden atıyor arkadaşlar. Dırır diye tarıyor yani. Bu böyle böyle tek tek atıyor. Teknolojik arkadaşlar bir revolver bu arada. Oğlum tak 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 tak. <laughs> Yok ettim adamları. Tak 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 tak. Uzaktan sıkıyorum ha. Uzaktan yok ediyoruz milleti. Tak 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 tak. Abi çok güzel. Oğlum sen ne ayaksın lan? Birkaç mermi tutuyor da hepsi birden tutturamadık abi. Uzaktan biraz zor oluyor ya. Nerede abi? Abi itekleyin şunu, itekleyin, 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 itekleyin. Abi bomba falan filan atıyorlar. Canımız azaldı bu arada. Tak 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 tak. Abi gözünü seveyim. Oğlum sen. Abi. Aha, adam özel skill açtı. Abi adam özel skill açtı. Vallahi ben şu anda bir gerildim. Vallahi ben bir gerildim abi. Bu arada arkadaşlar oyuna daha ilk yeni girdiğim için bazı şeyleri bilmiyorum yani. Oyunda arkadaşlar bilmediğim şu anda onlarca şey var. Mesela skill nasıl kullanıyoruz acaba onu bilmiyorum. Ha, shift. Aa, cloaked olduk. Bak görünmeziz şu anda. Belli bir süre görünmeziz. Bak şuraya şöyle saklanabilirim. Adam şok olacak. Tak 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 tak. <laughs> Kafasına adam nerede olduğunu bilmedi. Hop hadi bakayım. Sniper yok ettim abi. Abi çok güzelmiş şu anda arkadaşlar. Oyunu yavaş yavaş çözüyoruz yani. Adamların direkt base'e sızdım arkadaşlar farkındaysanız. Adamlar ne olduğunu anlamadı bile. Hop adamı da yok ettik abi. Güzel güzel güzel. Şu şeyi de bir hemen şu şeye yok. Abi uyuz oldum ya. Uyuz oldum. Go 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 go.
Change the Clasher yok abi, gerek yok. Q'la. Q'la özel skill'imiz geldi. Ultimiz geldi Q'la. Bakın şimdi abi ne yapacağım arkadaşlar. İyi izleyin bir dakika, yavaş yavaş bir yaklaşalım. Adamların base'ine gideceğim. Ultimi bir kullanacağım. Hiçbiri silah kullanamayacak abi. Çok fena. Bir dakika ya, şu anda sanırsam yanlış yere gidiyorum. Aynen şu anda doğru yere gidiyorum abi.
Darkness will not.
Şu anda biz sanırsam 1-0 yeniyoruz arkadaşlar. Yani bir pointimiz daha fazla. Ha, şunlar olabilir bu arada. Oradaymış. Neyse şuradan şöyle gidelim. Bu da aynısı zaten. Bu yolu takip ediyor aynen. Şöyle gidelim. Şimdi düşman falan filan yok değil mi abi sağda solda? Sakin sakin gidelim. Bu arada bayağı bir öndeyiz biz harbiden ya. Bayağı bayağı bir öndeyiz. Aha adam var. Hop hadi bakayım oğlum. Sen böyle bakayım orada çakal gibi saklanmış canaz. Şimdi abi ne yapıyoruz biliyor musun? Hop shift'i kullandım. Abi Q'ya basıyorum. Q yaptım. Hop. Aha. Alan yaptım şu anda komple. Tak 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 tak. Abi gözünü seveyim. Adam ölmüyor, adam zırhlı. Abi uyuz oldum. Bu şeymiş ya, belli bir alanmış arkadaşlar. Yani yanımızdakiler şey oluyormuş. Onu ben hesaplayamadım ya. Vallahi hesaplayamadım abi onu. Neyse yardıralım bakalım şöyle. Uyuz oldum ya. Bana yakındaki herkes dedim hani şey oluyor acaba ama yok öyle bir şey olmamış abi. Oyun arkadaşlar çok beğendim. Bu arada yanlış yere gitmekten bıktım abi. Uyuz oldum şu anda. Jump to use. Bunu kullanabiliyor muyuz? Aa buraya atıyor. Çok iyi ya. Şöyle. Hep oraya doğru atıyor ama orada işimiz yok abi. Şöyle gidelim. Oyun arkadaşlar böyle şey gibi geldi bana. Clash Royale anımsattı. Bir yandan arkadaşlar böyle savaş tarzı böyle karşılıklı böyle biraz Fortnite anımsattı. Hani ne alaka diyebilirsiniz. Bazı şeyler böyle biraz şey geldi. Aha adam bariyer açmış abim. Oğlum bariyer mariyer işte bakın şimdi ne yapacağım. Hop shift. Çaktırmadan çaktırmadan. Tak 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 tak. Abi uyuz oldum, ıskaldım. Lan abi. Aa adamı yok ettim. Güzel güzel, adamı öldürdüm ama. Adamı öldürdüm. Abi uyuz oldum ya. Vallahi uyuz oldum. Adam ne güzel görmemişti abi beni. Şimdi şuradan gidersek geri gitmeyiz değil mi abi? Geri gitmekten... Aa, geri gidiyoruz. Uyuz oldum. Geri gitmekten bıktım abi. Yolları tam ezberleyemedim yeni girdiğim için. Ya hiçbir yeri bilmiyorum ya. İlk oyunumuz gibi bir şey yani. Hiçbir şekilde bilgim yok. Bayağı bir arkadaşlar hani benim harbiden çok hoşuma gitti. Çok değişik. Bunun daha bir sürü oyun modları vesaire var diye tahmin ediyorum. O yüzden dolayı harbiden bayağı bir olaylara girebiliriz. Bu şu anda bizim adamla, ay bizim takımın ultisi abi. Bir an düşmanın falan filan. Abi o değil de görünmezliğimiz gitmiş, gözünü seveyim. Ben de görünmeziz diye gidiyorum. Shift yapmam lazım.
Darkness will hide.
Shift yapmam lazım. Hop shift yaptım. Bak benim hala orada olduğumu zannediyorlar. Bak oraya gidiyorlar, bak bak çakallar. Oğlum ben oradan gideri yıl oldu lan. Aa kaybettik roundu. 2-0 onlar bizi yeniyor. Abi. Bizim takımımız kaybetti. Abi uyuz oldum ya. 360 300 bin 3600 demek. Şey isimleri söyle tamam. Bir an ben zannettim. Abi bir arkadaşlar şey oldu. Takımın şeyleri seçildi yani.
Loot boxes diyor. Bir tane kutumuz open yapalım. Hadi güzel bir şey. Aha. Aa, oha. Hadi hadi o. Abi daha demin çok fena. Abi leş kahvene gözünü seveyim ya. Leş çıktı abi. Uncommon çıktı. Güzel şeyler abi. Sandık açılım falan filan efsane değil mi? Vallahi efsane. Back yapalım. Items diyor. Loot box options. Play diyelim. Sanırsam hep aynı şekilde. Başka bir oyun seçme şeyi falan filan var mı acaba? Onu merak ettim. Başka oyun modları vesaire. Offense diyor. Yok, o bilgilendirme şeyi. Başka karakter sniper falan da var ha. Aslında sniper'a bakabilirdik abi. Baya değişik şey ama benim harbiden çok hoşuma gitti. Bu karakteri baya beğendim. Diğer karakteri de arkadaşlar eğer isterseniz inceleyebiliriz. Şu anda arkadaşlar bu takımımızın sanırsam seçilen şeyleri yani 4 kişi bunu da bir kişi bunu seçmiş. Bir kişi bunu seçmiş yani. Bak ben seçtim mesela 1 oldum. Neyse arkadaşlar yavaştan videonun sonuna gelin. Daha fazla arkadaşlar bu tarz böyle videolar istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanalımızda arkadaşlar abone değilseniz kanalımıza abone olmayı ve zil işaretini unutmayın. Hepinizi seviyoruz. Tekrar unutmayın ve hoşçakalın.